Buldum arkadaşlar. Şimdi bu bebek kodunu hemen girmemiz lazım. İlk önce şuraya kodumuzu yazıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu kodu bir arkadaşımdan aldım. Aldım arkadaşlar. Şimdi bunu yazıyorum. Şimdi arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar, birincisi buydu. Bu da saçımızı yapacak. Bakın saçımız ne kadar da güzel oldu arkadaşlar. Şimdi sıradaki kodumuz bu yazayım ben arkadaşlar. Sıradaki kodumuz. Evet arkadaşlar, şimdi bu kodumuzu yazdım ve önlük geldi. Gördüğünüz gibi önlük geldi. Şimdi diğer kodumu gösteriyorum arkadaşlar. Diğer kodu beğenir misiniz bilmiyorum ama bugün bebek kombini yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle güzel bir kod yazdım. Önlük var. Şimdi diğer koda geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu kodu yazınca böyle bir şey veriyor arkadaşlar. Böyle çok tatlı bir şey veriyor arkadaşlar. Şimdi bunu aldık. Son bir kodumuz kaldı arkadaşlar. O kodu da hemen yazalım arkadaşlar. O kodu yazana kadar siz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar kod arkadaşlar. Şimdi hemen karakterimizi yapalım arkadaşlar. Size sürpriz olarak yapacağım arkadaşlar. Sonra size gösterip geleceğim arkadaşlar. Bir de tacın kodu var arkadaşlar. Şimdi şu kulaklığı çıkardıktan sonra hepsini hazırlayıp tacın kodunu da göstereceğim arkadaşlar. Hadi ben diğer koda geçiyorum. Evet arkadaşlar, sonuç böyle ve çok tatlı bir bebek yaptım arkadaşlar. Böyle çok tatlı oldu arkadaşlar, böyle çok tatlı bir bebek oldu. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir diğer videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu kodlara girebilirsiniz. Çok tatlı bir bebek oldum. Suratını böyle yaptım. Böyle üstünü giydim. Çok güzel bir bebek oldum arkadaşlar. Yürüyüşünü de çok sevdim. Bunu yaptım yürüyüş. Tatlı bir bebek oldu arkadaşlar. Arkadaşlar size böyle yaramaz bebek hikayesini çekmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Cidden öyle bir şey gelebilir arkadaşlar. Eğer like at atarsanız ve abone olursanız yeni ve bebek Miray yaramazlıkları gelecek arkadaşlar.
Bebek Miray yaramazlıkları gelecek arkadaşlar. Beğenip abone olursanız. Bakalım bu tatlı bebek nasıl yaramazlık yapabilir arkadaşlar. Eğer bunu görmek istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.